Hoş geldin. Bu derin dalışımızda elimizdeki kaynaklar bizi Kadir Kubaşık tarafından yaratılan Nexcraft isimli bir teknoloji markasının dünyasına götürüyor.
Evet.
Markanın temel bir vaadi var. Low Price, High Tech, yani hem uygun fiyatlı olacak hem de teknolojik olarak iddialı.
Çok net bir iddia aslında.
Aynen. Bizim görevimiz de şimdi bu iddiayı görsel kimliğine nasıl yansıttığını, logodan renklere, işte sloganlardan genel iletişimine kadar nasıl bir bütünlük kurduğunu senin için biraz damıtmak.
Elimizde tasarım belgeleri ve marka analizleri var, değil mi?
Evet, onlar masamızda. Hazırsan Nexcraft'ın kodlarını çözmeye başlayalım diyorum.
Harika olur. Bu marka ile ilgili materyalleri incelerken benim de ilk dikkatimi çeken şey, yani tasarımın sadece bir süsleme olmaktan çıkıp doğrudan iş modelini anlatması oldu.
Hı hı.
Bu low price high tech, yani laf olsun diye söylenmiş bir şey değil, resmen tüm görsel dünyanın DNA'sına işlemiş gibi. Kadir Kubaşık'ın vizyonu burada çok netleşiyor bence.
Kesinlikle. Mesela hemen logoya bakalım. İlk bakışta Nexcraft yazısı oldukça temiz, hani sans serif bir fontla yazılmış, gayet modern duruyor.
Evet, sade.
Ama asıl olay ortadaki o X harfinde, değil mi? Belgeler de onun sıradan bir harf olmadığını söylüyor.
Aynen öyle. O X aslında çok akıllıca tasarlanmış bir sembol. Yani grafiksel olarak baktığımızda iki tane okun kesiştiğini görüyoruz orada.
Oklar mı? Aa evet, şimdi fark ettim.
Abi, aşağıya gösteren turuncu ok kaynaklara göre o düşük fiyatları temsil ediyor.
Anladım. Low price kısmı.
Aynen, yukarıya gösteren kırmızı ok ise yüksek teknolojiyi, high-tech kısmını simgeliyor. Yani logo daha ilk temasta markanın temel felsefesini fısıldıyor resmen sana. Tipografi ve sembolizm çok güzel birleşmiş.
Bu gerçekten zekice kurgulanmış. Ve anladığım kadarıyla bu X ve oklar markanın her yerinde karşımıza çıkıyor, değil mi? Reklamlarda görüyoruz, sosyal medyada falan.
Tam olarak öyle. Sürekli bir hatırlatıcı gibi. Marka kimliğini sürekli pekiştiren görsel bir çapa görevi görüyor.
Hı hı.
Bu okların renkleri de önemli tabii. Kırmızı ve turuncu oldukça canlı renkler seçilmiş. Kaynaklara göre bu da tesadüf değil.
Evet, o dinamizmi ve belki biraz sıcaklığı veriyor sanırım. Genel renk paletine baktığımızda genellikle mavi bir arka plan kullanıldığını görüyoruz.
Evet, o mavi hakim.
Mavi genelde şeyle, güven ve teknolojiyle ilişkilendirilir ya hani.
Tabii, evet.
Bu maviyle okların o canlı kırmızısı ve turuncusu arasındaki kontrast da bayağı dikkat çekici bir etki yaratıyor bence.
Kesinlikle.
Arka planlar da genelde düz ve parlak tutulmuş gibi geldi bana. Ürünler ve mesajlar daha çok ön plana çıksın diye mi acaba?
Kesinlikle.
Bu bilinçli bir sadelik tercihi. Yani mesajın kullanıcıyı yormadan net bir şekilde iletilmesini hedefliyorlar. Bu sadelik ve netlik çizgisi yazı karakteri seçimlerinde de devam ediyor.
Fontlarda da mı?
Evet, materyallerde kullanılan fontların da güçlü, geometrik ve modern yapıda olduğundan bahsediliyor. Yani o teknoloji vurgusu orada da var.
Anladım. Yani hem o düşük fiyat algısını erişilebilirlikle bağlıyorlar, hem de yüksek teknoloji algısını o çağdaşlıkla, modern fontlarla buluşturuyorlar. Akıllıca.
Aynen öyle.
Metinlerin de kısa ve vurucu tutulduğu belirtiliyor kaynaklarda. Phone, Save, Repeat gibi ya da Budget Tech Kings gibi sloganlar var.
Evet, kulağa hoş geliyor.
Hem akılda kalıcı hem de yani ne sunduklarını anında anlatıyor gibi.
Kesinlikle, işte bütün bu parçalar, logo, renkler, fontlar, sloganlar Kadir Kubaşık'ın tek bir vizyon altında bunları nasıl bir araya getirdiğini çok net gösteriyor bence. Kaynaklar Nexcraft'in hedefinin sadece ürün satmak olmadığını, aynı zamanda bir deneyim sunmak olduğunu da vurguluyor. Yani teknoloji alışverişini daha basit, daha ulaşılabilir kılmak istiyorlar anladığım kadarıyla.
Evet, o mesaj çok net. Özellikle de gençleri ve hani ne istediğini bilen, daha bilinçli tüketicileri hedefledikleri çok açık.
Evet, o kitleye hitap ediyorlar.
Bu bütünsel yaklaşım ilginç geldi bana. Markayı sadece bir teknoloji satıcısı olmaktan çıkarıp sanki böyle akıllı alışverişin bir temsilcisi gibi konumlandırıyor.
Aynen öyle. Bir nevi rehber gibi bu görsel dil sayesinde de özellikle o dijital dünyaya hakim genç kitleyle çok kolay bir bağ kurabiliyorlar.
Evet, hem güven veriyorlar hem de modern duruyorlar.
Tam olarak. Tasarım burada sadece estetik bir tercih değil yani. Aynı zamanda bayağı stratejik bir iletişim aracı olarak kullanılmış.
O zaman özetlemek gerekirse, Nexcraft örneği bize şunu net bir şekilde gösteriyor. Tutarlı ve zekice kurgulanmış bir görsel kimlik, bir markanın temel vaadini ki burada low price, high tech kelimelerin çok ötesinde, doğrudan görsel bir dille ne kadar güçlü iletebileceğinin canlı bir kanıtı.
Evet.
Her bir tasarım öğesi, o logodaki oklardan renklere, fontlara kadar bu vaadi desteklemek için özenle seçilmiş duruyor.
Çok doğru. Tam da bu noktada belki üzerinde düşünebileceğin ilginç bir soru bırakabiliriz sana. Bir markanın görsel kimliği, sunduğu ürünün ya da hizmetin algılanan değerini tek başına ne kadar etkileyebilir sence?
İlginç bir soru.
Başka bir deyişle, yani sadece tasarım dokunuşlarıyla bir ürünü olduğundan daha mı teknolojik hissettirmek mümkün? Ya da tam tersi, belki daha mı hesaplı göstermek? Tasarımın bu algı yönetimi gücü sence nereye kadar uzanıyor olabilir?